Sabah olmuş. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Geçen ikinci tatı bulamadık. Bu sefer de üçüncü tatı almaya gideceğiz. İnşallah alırız. Şimdi üçüncü taç ve son taç bu. Önceki neydi? O şekil değil miydi? Bu ise ısınma arkadaşlar. Herkese sonra biterse ne yaparız artık bilmiyorum. Neyse. Tamam. Nerede göstereyim size hemen. Şöyle göstereyim. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar. Bir tane arabam vardı. Bu buraya girmek o yüzden. Satıp ay, bu arabanın aynasını aldım. Hemen gidelim şöyle. Ama burada. Böyle girişi de göstereyim size. Böyle geçiyor. Heh. Tam çıktık. Çıktı yok ya. Gidiyorum böyle burada. Burada bakın çat. Açarak kapatalım bunu. Ses. Nerede? Ben şöyle. Gidelim. Orada su olduğu için ben böyle gideceğim arkadaşlar. Ve bir var. Arkadaşlar, o yüzden harita yapıp geleceğim. Sonunda gelebildim. Ciddiyle geçirsem çok iyi olacak. Umarım gidiyorum. İyi olacak. Nereden neden çıktım?
Vay parmağı. Canım kaçır. Bu araba su geçirmez arkadaşlar. O yüzden çok iyi bir araba. Arkadaşlar ışık yoktu, o yüzden ışık aldım. Şimdi şöyle gidelim. Yoksa bu araba da su geçirmiyor. Şöyle şöyle park edelim. Ben şöyle açmamız lazım. Ve son tut işte videoya çekelim. Tamam. Çabuk kaçıkları görmeye patladık. Çabuk kaçın kaçın kaçın. Nerede? Arkadaşlar bu çat nerede? Yok. Olamaz. Ne oldu yine? Gölge mi oldu? Ne oldu? Olamaz ya. Olamaz, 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 olamaz. Neyse. Üçüncü sırada Armut. Bunun yerini bulacağım size de. Yerini bulup evini yapacağım. Ama ayarlı evini yapacağım. Bay bay.